Türk gençliğine şunu söyleyeceğim. Bağımsız konuşan insanların bu ülkede şansı kalmadı. Ahlaktan, namustan, haysiyetten konuşan insanlara bu ülke artık imkan vermiyor. Medyası vermiyor, yazarları vermiyor, Fethullah Hocası vermiyor, Aydın Doğan'ı vermiyor, liberalleri vermiyor, hiçbiri vermiyor. Gittikçe boğuluyorsunuz. Evet, büyük bir kaygı var. Büyük bir kaygı duyun. Boğuluyorsunuz. Tavuklar gibi gırtlaklanıyorsunuz. Bu ülkeyi gırtlaklıyorlar. Bin defa dedim, bin defa daha diyeceğim. Bu Aydın Doğan dediğin, bu Arzuhan Yalçındağ dediğin insanlar bu ülkenin üstünden sırtlan sürüleri gibi geçiyor. Allah demiyorlar, orman demiyorlar, baraj demiyorlar. Hiçbir bereket, nimet, huzur bırakmadan söyleyeceğim bunlardır.
Peki, çok teşekkürler.
Çok eskiden bu ülkede, çok eskiden, çok eskiden bizim inandığımız bir ülke var. Bizim inandığımız bir ülkenin çok eskiden Rauf Orbayları, Mustafa Kemal'leri, müftüleri, imamları, hocaları, askerleri, ülkeden büyük insanlarımız vardı. on yedinci asırda da, yirminci yüzyılın başında da her dönem kasabalarına sığmayan insanlar büyüttü bu ülke. Çok büyük insanlardı, yürekleri büyüktü. Sınırlar dar geliyordu. Camiler dar geliyordu. Bosna'dan Pakistan sınırlarına kadar uçsuz bucaksız yerlerde doktorluk yaptılar, öğretmenlik yaptılar, askerlik yaptılar, nöbet tuttular. Şimdi geldiğimiz yerde böcek sürüleri gibi insanlar. Medyaya doldurmuşlar ama böcek sürüleri. Adı yazar ama böcek sürüleri. Bir madde yazamıyorlar. Bir anayasaya madde dört yüz kişi yan yana geliyor. İşte böcek sürüsü gibi insanlar. Güve gibi yiyorlar. Bu ülkenin tarihi eserlerini yiyorlar. Madenlerini, dağlarını, ormanlarını, Müslümanlığını yiyorlar. Allah diye diye yiyorlar. Güve gibi içimizden, bit gibi ısıra ısıra yiyorlar. Minik minik yiyorlar. Nerede o yürekli büyük insanları? Ahlak diye, ahlak böyle nur yüzlü dediğimiz, aslan gibi dediğimiz insanları, kasabalarını aşmış insanları, her tarafa eli uzanan insanları, Allah'ın, Müslümanlığın vicdanı olmuş insanları, bağımsızlık adına ölen insanları neredeler? Bir böcek sürüsü hepimizin gırtlağına yapışmış. Böcekler, sırtlan insanlar gelmiş hepimizi gırtlaklıyorlar. Ve buna herkes peşkeş çekiyor. Herkes bu, bu fırıldağa oynuyor hepsi. Sağda soluda. Nerede bu insanlar? Bu ülke bu kadar aciz mi kaldı? Yok mu artık Van'ından, Batman'ından, Kars'ından yiğit güzel insanları, bu ülkeyi seven, bir sağlık ocağını koruyacak, bir küçük dershaneyi koruyacak, bu ülkenin çocuklarını, bu ülkenin fırsat eşitliğini, sigortalarını, açlığını bunlara gündeme taşıyacak bir yiğit evladı yok mu? Üç bucağı, kaç dönem üç bucağı, Çanakkale'sinden Sarıkamış'ına, Kütüle Emmaresi'nden Trablusgarp'a, Galiçya'sına kadar iki yüz yıl her cephesinde savaşmış, her cephesinde acı dökmüş. Bu büyük toprağın çocukları nerede?
Bu ülkede artık konuşmak için ya Aydın Doğan olacaksın ya Fethullah olacaksın. Bu mu? Allah mı Aydın Doğan? Allah mı Fethullah Doğan? Kimdir bunlar? Böcek sürüsü. Kemiriyorlar bu ülkeyi. Konya'nın buğdaylarını kemiriyorlar. Bolu dağlarını, Kaz dağlarını, Karadeniz'in sahillerini, barajlarınızı sömürüyorlar. Bit gibi yiyorlar sizi. Gencecik çocuk, ortaokuldaki çocuklarınızın içinde işte un akıtanlar, dalga, eşek şakaları yapılıyor. Her türlü pislik, ahlaksızlık ve bütün bunları örtmeye çalışıyorlar. Türbanlarıyla, başörtüleriyle, bilmem neleriyle. Ve bizim aradığımız da tam da bu. Müslüman bir ahlak arıyoruz. Vicdan arıyoruz bu ülkede. Ama şimdi tek tek böyle konuştuğun zaman şu ekrandan, bağımsız tek başına konuştuğun zaman ölümüne bir yok sayma. Ölümüne bir ambargo. Ya bu insanlar kalkmışlar bu ülkede Avrupalıyım diyorlar. Geçsin şu karşıma otursun ve bana sorsun. Gözümün içine bakarak desin. Avrupalıymış. Avrupa denetlemedir, teftiştir, sorgulamadır. Avrupa hukuktur. Sen kimsin? Babanın parasıyla orada TÜSİAD'da bilmem ne yapıyorsun. Babanın parasıyla saltanat sürüyorsun. Sen önce kendi karnını doyurmasını öğren. Bir Of Derneği'nden, bir Şerefli Koçhisar Derneği'nden fazla tarafı nedir? Bulmuşsunuz bu garip şey, ülkeyi, yemişsiniz bütçelerini, almışsınız ikame paralarını, vergi indirimlerini, olmuşsunuz tüccar, şimdi de başımızda filozof oldunuz. Bu ülke Avrupa'ya gidecekmiş. Sana ne? Sen ne yapacaksın? Gazeteni çıkart bakalım, çıkartabiliyor musun? Bir fabrika kur da görelim. on tane işçi al da görelim. İşin felsefe tarafına sen karışma. Bu ülkenin yazarı vardır, aydını vardır, yetmiş tane üniversitesi vardır. Konuşur, çatır çatır. Sen kimsin? Baba parasıyla saltanat süren insanlar bu ülkenin meclisine laf edecekler. O meclise ben laf ederim. Ben bu toprağın çocuğuyum. Bu memleket büyüttü beni. Sen kimsin? Baba parasıyla saltanat süren, şöbiyet güzeli, şekil olmuş insanlar. Önce bağımsız bir gazete çıkarmayı öğrensinler. Yazarlarını kovacaksın, herkese ambargo koyacaksın. Sonra gelip bana karşımda çalım çalım ben Avrupalıyım diyeceksin. Sesimiz oldukça bunlara karşı bağıracağız. Bizim öfkemiz ahlakın öfkesidir. Bu yoksul halkın öfkesidir. Sesimiz oldukça bunları baştan aşağı sıvacağız. Ve bu topraklarda bunların mezarlarına tüküreceğiz biz yaşadıkça.